Şu, şu gördüğünüz yer Meletin Ağzı. İleri doğru uzatıyorlar. yedi yüz metreye yakın uzayacak. Şehrin e, denizini bozacak ama yapacak bir şey yok, söyleyemiyoruz. Şu e, stadyum yaptılardı. Beyaz e, yuvarlakımsı yer. Hava kötü olduğu için şey yapamıyorum. Şu yol çevre yolu eşmişler. Şurası Ordu Üniversitesi'nin bir bölümü. Şurası yani. Gördüğünüz yer. Hmm. Burası Akçatepe. Eskiden buralar bomboştu. Şimdi yüksek yüksek binalar yapıyorlar. Durum bu. Halbuki şuralarda o kadar çok geniş arazi var ki, o kadar büyük apartmanları dikip içinde sefertası gibi yaşayacaklarına buralarda bir dönüm içine e, ya da beş yüz metrekare içine tek katlı ya da triplex binalar yapsalar, hem buraların her yeri e, dolar, yani rant açısından zarar etmezler, hem de hem de arkadaşlar e, çocuklarımız büyüdükçe topraklara basarlar, ağaçları görürler. Bakın şunlar hep meyve ağaçları, incir, e, dut değil. Kafam karıştı onda. Yani bakın erik, e, ne bu ya, kiraz mı erik mi? Bakın ağaçlarda tünel gibi şey yapmışlar. Görüyor musunuz? Çocuklarımız şuralarda toprağa basmadan büyüyorlar. Halbuki o kadar büyük ki bakın arazileri. Bakın.
Hey gidi eski sahipleri. Şuraya, bura Kayabaşı mı? Kayabaşı, evet. Bir gün hava iyi olunca buraya gelip evet, ortalama dört dakikadır. Ey gidi. Katırcıoğlu, e, Ferit Katırcıoğlu falan var. Onların yeriydi burası. Bilmiyorum şimdi onların mı yine. Şuraya baksanıza ne kadar büyük arazi var. Her birine birer dönümlük e, beş yüzer metrekarede triplex evler yaptırsalar bütün yetişen nesil e, burada yeşil alan içinde büyüyecek. Toprağın tadını alacaklar. Şimdilik hoşça kalın. Ha, ben kim miyim? Evet, ben çaya çorbaya limon, Nevzat Akat'a ve yine söylüyorum, buralar buralar yüksek binalarla ziyan edilmemeli. Belki ben görmeyeceğim ama çocuklarımıza bugün ihanet eden hainler.